Karşılıklı anlaşılırlık açısından Çuvaşça, Türkiye kardeşleri arasında son sırada yer alır. Diyelim ki Türkçe biliyorsunuz. Bu 100 tane Çuvaşça kelimenin Türkçe karşılıklarını tahmin edebilir misiniz? Çuvaşistan'dan İlembi, Türkiye'den Güneş bize yardım edecekler. Bu kelimelerin tümü ortak bir kökten gelir. Fakat ancak birkaç tanesi neredeyse aynı sesi verir.
Анне, пай, пайлаш, пиҫ, калпак, пӗлтек, минтер, ампар, пасар, ем-ешӗл. Анне,
Anne, pay,
пай, пайлаш,
paylaş, piş,
пиҫ, калпак,
kalpak, peltek,
пӗлтек, минтер,
minder,
ампар,
ambar, pazar,
пасар, ем-ешӗл.
yemyeşil.
Arapça ve Farsça alıntıların çoğu bu dillerde neredeyse aynı sesleniyor. Çuvaşça'da B, Z bulunmadığına da dikkat ediniz.
Перекет, асап, ахӑр самана, кӳкӗрт, мерчен, шерпет, несӗл, сӑвап, ӑста, мӗскӗн. Перекет,
Bereket, azap,
асап, ахӑр самана,
ahir zaman,
кӳкӗрт,
kükürt,
мерчен,
mercan,
шерпет,
şerbet,
несӗл,
nesil,
сӑвап,
sevap,
ӑста,
usta,
мӗскӗн.
miskin.
Çuvaşça ünlüler ve ünlü uyumu Türkçe ile çoğu zaman eşleşmiyor. Azaltılmış ünlüler ı ve ö, Türkçe ünlülerinden herhangi birine karşılık gelebilir.
Тӑрмала. Калӑп. Хӑяр. Мӑян. Сӑнав. Ӑнла. Тӑрна. Ӗлкер. Ӗҫле. Ӗнсе. Тӑрмала.
Tırmala, Kalıp, Hıyar,
Калӑп. Хӑяр. Мӑян.
Meyan,
Сӑнав.
Sınav,
Ӑнла.
Anla,
Тӑрна.
Turna,
Ӗлкер.
Ülker,
Ӗҫле.
İşle, Ense.
Ӗнсе.
Tam ünlüler a ve e eşleşir ancak ünlü uyumu açısından zıt olabilirler. Arka ünlüler u ve ı, Türkçe a, u, o ünlüleriyle eşleşir.
Авлан. Аҫтаха. Анӑҫ. Ен. Кӗсье. Уйран. Мул. Тура. Тыт. Мыскара.
Авлан.
Evlen.
Аҫтаха.
Ejderha.
Анӑҫ.
İniş.
Ен.
Yan.
Кӗсье.
Kese.
Уйран.
Ayran.
Мул.
Mal.
Тура.
Tara.
Тыт.
Tut.
Мыскара.
Maskara.
Sesli i Türkçe ön sesli e, ö, ü, kalın sesli ı ama dikkat edin, ön sesli i değildir. Ön sesli ü çoğunlukla e, ü, ö ve aynı zamanda oy veya u ile de eşleşir.
Ир. Инке. Сис. Кипек. Ӳт. Ӳсӗр. Пӳ. Сӳ. Кӑкла. Иксӗл. Ир.
Er.
Инке.
Yenge.
Сис.
Sez.
Кипек.
Kepek.
Ӳт.
Et.
Ӳсӗр.
Esrik.
Пӳ.
Boy.
Сӳ.
Soy.
Кӑкла.
Kökle.
Иксӗл.
Eksil.
Çuvaşça ötümlü ve ötümsüz ünsüzler arasında ayrım yapmaz. Ünsüzler kelimelerin başında veya sonunda uzun veya küme halinde olduklarında ötümsüzdür. Diğer pozisyonlarda ötümlü söylenir.
Тивлет. Тертленӗ. Самана. Пӳлме. Пахча. Патак. Пархатар.
Аскӑн. Култар. Атте. Тивлет.
Devlet,
Тертленӗ.
Dertlen,
Самана.
Zaman,
Пӳлме.
Bölme,
Пахча.
Bahçe, Budak,
Патак. Пархатар.
Berhudar,
Аскӑн.
Azgın, Güldür, Ata.
Култар. Атте.
H genellikle K ile eşleşir, Y Türkçe K ile eşleşir. Çuvaşça'da özellikle kelime son konumlarında K sık sık düşürülür.
Хупла. Хӗскӗч. Йӗтӗн. Юн. Юр. Тӑпра. Хӳре. Шӑнкӑрав. Хӑйма. Пуҫана. Хупла.
Kapla,
Хӗскӗч.
Kıskaç,
Йӗтӗн.
Keten,
Юн.
Kan, Kar, Toprak,
Юр. Тӑпра. Хӳре.
Kuyruk,
Шӑнкӑрав.
Çıngırak,
Хӑйма.
Kaymak, Bacanak.
Пуҫана.
R kelime sonlarında Z, ortalarında Y ile eşleşir. L genellikle morfemlerin sonunda Ş ile eşleşir. Bunlar Oğur dillerinin ayırt edici özellikleridir. Ama dikkat edin, bunlar her zaman geçerli değil.
Ансӑр. Хур.
Сӗркӗч. Чӗрӗлти. Кӑнтӑр. Пултӑр. Кӗмӗл. Алӑк. Ура. Хур. Ансӑр.
Ensiz.
Хур.
Hor.
Сӗркӗч.
Süzgeç.
Чӗрӗлти.
Cızıltı.
Кӑнтӑр.
Gündüz.
Пултӑр.
Baldız.
Кӗмӗл.
Gümüş.
Алӑк.
Eşik.
Ура.
Ayak.
Хур.
Kur.
Ş çoğunlukla kelimelerin başında y ile eşleşir. Kazakça veya Karaçay-Balkarca bilen arkadaşlarımız bu özelliği çok iyi anlayabilir.
Ҫыпӑҫтар. Ҫурт. Ҫӑмарта. 20. 70. Ҫуха. Ҫумӑр. Ҫуйӑн. Ҫӑлтӑр. Ҫӗлен. Ҫыпӑҫтар.
Yapıştır.
Ҫурт.
Yurt.
Ҫӑмарта.
Yumurta.
20.
20.
70.
70.
Ҫуха.
Yaka.
Ҫумӑр.
Yağmur.
Ҫуйӑн.
Yayın.
Ҫӑлтӑр.
Yıldız.
Ҫӗлен.
Yılan.
Her iki dilde Y, R, L, V, G atılabilir veya eklenebilir. Genizsil ünsüzler karıştırılır, ünlüler bölünür, ses ve heceler yer değiştirirler. Bütün bunlara rağmen bu kelimelerin aynı kökenden olduğu bariz açıktır.
Хӗлхем. Вӑрах. Ҫеҫке. Пӑлхан. Пысӑк. Йывӑҫ. Хӳхӗм. Ҫӑвар. Куҫҫулӗ. Пӑшӑлти. Хӗлхем.
Kıvılcım.
Вӑрах.
Uzak.
Ҫеҫке.
Çiçek.
Пӑлхан.
Bulan.
Пысӑк.
Büyük.
Йывӑҫ.
Ağaç.
Хӳхӗм.
Görkem.
Ҫӑвар.
Ağız.
Куҫҫулӗ.
Gözyaşı.
Пӑшӑлти.
Fısıltı.
Umarım tüm kelimeleri doğru tahmin etmişsinizdir. Bu sizi şaşırtmasın ama artık Çuvaşça konuşmalarda çok daha kelimeyi yakalayabilirsiniz. Bu küçük oyunu beğendiyseniz Çuvaşça çalışan veya bulmaca çözmeyi seven arkadaşlarınıza da iletebilirsiniz.